Şimdi dönüyoruz Özbekistan'a. Özbekistan'da Türkiye'nin Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar, Namangan vilayetinde yetkililerle bir araya geldi. Bu görüşmede gündem neydi, neler konuşuldu? Karşımızda Şahrubek Alimov var.
Evet, öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Namangan vilayeti Özbekistan'ın nüfus ve tarım arazileri ve sanayideki avantajları açısından çok uygun bir bölge ve bu bölgeye Türk şirketlerinin ve başka ülkelerden de yabancı yatırımcıların teşvik edilmesi konusunda birçok projeler devam ediyor. Olgan Bekar'ın ziyareti kapsamında da vali yardımcılarıyla görüştü ve Türk şirketlerinin Namangan'da yatırım yapmaları için teşvikte bulunacağını açıkladı. Şu anda da aslında Türk şirketleri Namangan'da aktif çalıştıklarını söylemek mümkün. 222 milyon dolarlık 14 proje, büyük projeler yapıldığını ve bu projeler çalışmaya başladığını söylemek mümkün. Özellikle sanayide 197 milyon dolarlık 11 proje, tarımda 10 milyon dolarlık bir proje ve hizmet sektöründe 14 milyon dolarlık 2 proje gerçekleştiriliyor ve yakın dönemlerde bu projelerin sonuçlarını, mahsullerini göreceğiz. Geçtiğimiz yıllarda da 2021 yılında 15 milyonu aşkın bir yatırım yapıldı Namangan vilayetine. Yine bu yılın ilk çeyreğinde 9.7 milyon dolarlık yatırım yapıldığı valilik tarafından açıklandı ve Olgan Bekar da, Türkiye Büyükelçisi Olgan Bekar da Özbekistan'a, özellikle Namangan vilayetine Türk şirketlerinin katılımını ve yatırımlarını daha çok teşvik edeceğini açıkladı ve böylelikle ziyaret sona erdi. Yine Tacikistan'ın Duşanbe şehrinde Bağımsız Devletler Topluluğu'nun Dışişleri Bakanları Zirvesi yapılıyor. Özbekistan'dan Dışişleri Bakanı Vladimir Norov başkanlığındaki bir heyet katılıyor. Dışişleri Bakanlığı açıklamasına göre bugünkü zirvede 9 önemli konu işlenecek ve bu konuların başında Bağımsız Devletler Topluluğu çerçevesinde Gençlik Başkenti statüsünü başlamak, yani projesine başlamak var ve onun dışında zirvede yine Semerkant'ta bulunan İpek Yolu Turizm Üniversitesi'nin Bağımsız Devletler Topluluğu'nun esas üniversitesi statüsüne çevrilmesi konusu var. Eğer üye ülkelerden gelen Dışişleri Bakanları bu projeyi onayladıktan sonra artık İpek Yolu Üniversitesi Bağımsız Devletler Topluluğu'nun esas üniversitesine dönüşecek. Yine hatırlatalım, zirveye Kazakistan Dışişleri Bakanlığı başkanlık yapıyor. Hiva'da da bir uluslararası toplantı var. Şanghay İşbirliği Örgütü'nün Ulaştırma Bakanlarının 9. zirvesi yapılıyor ve bu örgütün 8 üyesinden, üye ülkelerinden Ulaştırma Bakanlığı ve ulaştırmadan sorumlu yetkililer katılıyor. Bu toplantıda transit yollar Transit yollardan verimli kullanmak ve bu konuda ülkeler arası işbirliğini arttırmaya yönelik konular işlenecek ve yakın dönemlerde Özbekistan'da ve diğer Şanghay İşbirliği üye ülkelerinde transit yolları geliştirmeye ve tadilatını yapmaya yönelik karar alınacak. 2 günlük toplantı sonucunda ortak eylem planı imzalanması bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.